Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Pass yenileniyor. Hatta göstereyim süresini de. İlk başta gördünüz. Başlıkta görmüşsünüzdür büyük ihtimalle. Benim bir saniye kaldı ve yenilendi. Çıkıp gireyim ben. Bakıyoruz şu an. Yenilenmedi, dondu. Niye böyle oldu? sıfır saniye kaldı diyor. Arkadaşlar bunu çözeyim ben, hemen geliyorum. Arkadaşlar geldi şimdi yeni sezon, basıyorum Colletta sezonu. Ve bastım. Poco skinini alacağız birazdan. Hatta ilk şu büyük kutuyu bir açayım ben. Belki bir şey çıkar. Sanmıyorum ama belki çıkar. Bir de Colletta çıkıyormuş. Yok, hiçbir şey çıkmadı. Sizlerle birlikte e, ilk bir videonun konusunu bir anlatayım arkadaşlar ben, ben size. İlk bir e, Brawl Pass'i bir inceleyeceğiz. Ondan sonradan e, yeni gelen güncellemeyle karakterlere gelen şeyleri inceleyeceğiz. Karakterlere yeni gelen şeyleri. Ondan sonra biraz geç kaldım ama ondan sonra haritalardaki şeyleri inceleyeceğiz. Ben bir etkinleştiriyorum Brawl Pass'i. Bunu mu alsam? Yok ya, onu almayayım. İlk on kademe buraya kadar alabiliyoruz. Alayım mı? Yok arkadaşlar, ben şunu mu alsam bunu mu alsam emin değilim ha. Tamam, bunu alıyorum arkadaşlar ya. Ben bunu aldım. on kademeye gerek yok. Ben onu ilerletirim. Ve Brawl Pass'imiz hayırlı uğurlu olsun. Şimdi Poco, Poco Star'ı alıyoruz. Alıyoruz ve aldım. Güzel bir skin bence. Ben geçen videoda göstermiştim size bunu ama şapkası biraz değişikti orada, bir değişik göstermiştim. Poco Star. Evet, pardon, dükkan. Biraz donuyor olabilir. Olsun, o kadardan bir şey olmaz herhalde. Şimdi savaşçılara gelelim. Poco Star'a gelelim. Poco değil, Poco Star. Arkadaşlar bu skin güzel olmuş aslında. Ben e, yeni güncellemede gelen bir bu skin'i beğendim. Bir de Colette'yi beğendim. Bir Brawl Pass'i bir inceleyelim arkadaşlar biz. Yeni görevler.
Şimdi ilk normal geçen seferki gibi ilerliyorum. Mega kutular var. Büyük kutular işte aynı. Çok bir farkı da yok. Biliyoruz ve Colletta. Bunu da göstereceğim ben şimdi size. Biz ilerleyelim. Pinleri de güzel olmuş bunun. Pinlerini de çok beğendim ben Colletta'nın. Ama en efsane kısmı ne oldu biliyor musunuz? Geliyorum yavaş yavaş. En efsane kısmı Coletta'nın skin'i oldu tabii ki. Coletta'nın skin'i çok güzel. Bir de e, şey güzel olmuş. Rozet paketini koymaları güzel olmuş. Kaç tane vardı? İki tane vardı diye biliyorum ben. İki tane vardı arkadaşlar. Ben şimdi size e, öncelikle karakterlere eklenen şeyleri göstereyim. Adım adım geçiyoruz arkadaşlar. İlk karakterimize eklenen şeyi gösteriyorum. Arkadaşlar ilk eklenen şeyimiz Piper'a eldiven eklenmiş. Şimdi buna değil, bunda vardı zaten. Pembiş eldiven eklenmiş buna. Piper'ın ana skinine. Bakayım. Bunda da var. Aslında buna da mavi mi eklenseydi? Ama güzel olmuş, ben beğendim bunu ya. Sizce nasıl olmuş arkadaşlar? Yorumlarınızı bekliyorum. Güzel mi olmuş, kötü mü olmuş diye. İkinci yeni eklenen kara-, ikinci karakterimize yeni eklenen şeye görelim. Arkadaşlar çoğunuz biliyordur. Jessie'nin gözleri parlamaya başladı. Kırmızı ejderha Jessie'nin parlıyor mesela. Ondan sonra normal Jessie'nin de parlıyor. Güzel olmuş aslında, çok da kötü değil. Ee, bir şey de parlamıyordu. Neydi onun adı? Markette varsa göstereyim ben size. Heh. Kara Şövalye Jessie. Bunu sert olduğundan, sert bir olduğundan bunu parlamıyor herhalde. Bunu niye parlamıyor çok anlamadım. Ama sert olduğundandır büyük ihtimalle. Arkadaşlar diğer eklenen şeye geçelim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Brock'un e, silahın arkasında şey var, yoktu. Ana bunda yok. Bunu bilmiyorum. Buna eklenmemiş herhalde. Ama normal Brock'ta silahın arkasına bir ızgara eklenmiş. Bunda niye eklenmemiş ben bunu anlamadım ya. Bunda eklenmemiş arkadaşlar. Bu da böyleydi arkadaşlar. Diğer yeni eklenen şeye geçelim. Arkadaşlar şimdi Colette'i biraz inceleyelim. Colette diyenler var. Colette diyenler var. Bilmiyorum ne diyeceğiz. Ee, arkadaşlar e, sağ tarafa doğru bir yere, yani ekranda bir yere fotoğrafını koyarım. Şimdi o yok da çıkıp tekrar gireyim.
Zıplaması var ya, orada kitabın içindekiler görünüyor. Spike ile ilgili bir tane fotoğraf olduğu belli oluyor orada. Bir tane fotoğraf var. Hatta şuradan da görünüyor. Mouse'un imleciyle gösteriyorum. Şu an Spike'ın şeyi var burada. Kafasının üstü var. Ondan sonra giriş ekranında Colette Spike bir tane peluş oyuncağına sarılıyor. Colette ile Spike arasında bir ilişki olabilir gibi, öyle bir aşk olabilir gibi bir şey düşünüyorum. Ondan sonra şey gibi, Emz'le Poco gibi. Ondan sonra bir tane daha vardı. Neydi o? Onu hatırlamadım. Onu da hatırlarsam söylerim. Böyle ben fotoğrafını koymuşumdur kenarda bir yere zaten. Colette ile ilgili detayları istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Hadi diğer detayımıza geçelim. Arkadaşlar şimdi diğer yeni eklenen şeyimiz Rico'da. Ee, gördüğünüz gibi hem gözünde var. Ricochet'in gözünde mesela X işareti var. Ondan sonra boynundaki şeyde X işaretleri var. Bunlar önceden de vardı, tamam, bunlar yeni eklenmedi. Ama mesela Rico'nun arkasındaki X işareti, öncekini koyarım sağda bir yere koyabiliyorsam. Koyarım. X işareti yoktu. Şimdi X işareti eklendi arkadaşlar. E, oyunda bir sürü karakterin, hatta skin Ricochet'in gözünde falan bile var yani. Bir sürü karakterde X işaretleri falan var. Sonra mesela Penny de vardı. Gördüğünüz gibi Penny'nin silahında X işareti var. Ve bir sürü bir sürü işaretler var. Mesela X'de var ama Piper'ın bunda var mı? Bunda yok. Piper'ın sırt kısmında bir işaret var. Değişik değişik bir, bir sürü işaretler var arkadaşlar. Sonra diğer hangi karakterlerde var tam bilmiyorum. Ama bir sürü karakterde var yani arkadaşlar. Hadi diğer yeni eklenen şeye geçelim. Arkadaşlar e, diğer detayımız Bo'nun saçı değişmiş. Tabi Horus Bo'daki değil, normal Bo'daki. Eskiden saçı kısaydı, şimdi bir uzatmışlar. Saçı uzamış Bo'nun. Öyle bir detay değişik. Bir de şu e, şurası yeni eklenmiş şapkasındaki kuş şapkasında şurada kuş evi gibi bir yer var diyorlar. Hep öyle bir sürü videoda görmüştüm. O eklendi herhalde, tam emin değilim ondan. Öyle eklenmiş. Ve Horus Bo başladı. Arkadaşlar böyle çekilişler falan yapacağım. Skin çekilişleri yapabilirim mesela. Horus Bo'yu alabilirim geldiğinizde markete mesela. Söylersiniz bana, ben direkt alırım yani. Taşla alırım direkt. Hadi diğer detayımıza geçelim. Arkadaşlar bu bu detay e, konuşamadım. Bu detay yıldız gücüyle alakalı. sekiz bitin yıldız gücü değişti. E, ikinci kez doğma vardı. Onun yerine e, böyle şarj diye bir yıldız gücü getirdiler. Bence ikinci kez doğma daha güzeldi.
E, şarjda da şey var. E, daha hızlandırıyor yani. O alan içerisinde daha hızlı oluyor sekiz bit. Yavaş da aslında biraz hızlansa çok da bir şey değişmez diye düşünüyorum. Böyle çok da iyi değil yani. Çok beğenmedim ben. Hadi diğer detayımıza geçelim. Tekrar hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi son kez bir giriş ekranına bakmak istiyorum. E, şimdi mouse'la göstereceğim ama bir onu şey yaparım, siz görebilirsiniz inşallah. Şey yapacağım, videoda tekrar bakacağım ama. Şimdi burada Colletta var. Dediğim gibi elinde Spike'ın e, şey var. Hmm, oyuncağı var. Burada Emz telefonuyla fotoğraf çekiyor yine. E, Colt burada yatıyor, elimde elinde kalem var. E, Brawl Stars amblemli. Ondan sonra kenarlarda mega kutular var. Ondan sonra değişik değişik kıyafetler var. Burada Mike var. Ondan sonra yukarıda şey var. Poco var. Frank var burada. Ee, şeyin Spike'ın e, Robo Spike'ın eldivenini taşıyor şurada küçük. Çok belli, çok küçük belli oluyor. Ondan sonra Spike uçuyor, bir şey fırlatıyor oradan. Burada kırık televizyon var. Arkada Spike'ın e, Spike kafası temalı hani e, şey var. Asılan bir şey var, değişik bir şey var. Yukarıda El Primo'lar asılıyor kafaları. Sonra burada Brawl Stars'ın yeni şey var. E, adını unuttum. Neydi onun adı? Amblemi var. Burada Sandy'nin kostümü var. Çok güzel olmadı bu ama idare eder yani, güzel vuruşları. E, ondan sonra ultisi falan çok güzel. Beğendim yani. Arkadaşlar videonun sonuna gelelim burada. E, şimdi son bir şey daha göstereceğim. Hemen geliyorum. Arkadaşlar son kez bir şey göstereyim size. Şimdi bir dakika. Benim bir tane kulübüm var demiştim. Türkiye diye. Bu kulüp, bu kulübe gelmeyi unutmayın. yirmi beş kişi var şu an. Düşük kupalı çok kişi var. Ne altı yüz, üç yüz, iki yüz falan, bunları hep böyle yüksel yükselecekler. Yükselmedikçe atacağım ya. Ya kulüp yükseldikçe kulüpteki düşük kupalılar maalesef gitmek zorunda kalacak. Yüksek kupalı arkadaşları bekliyorum. Düşükler de gelebilir. Önemli değil. Ee, yüksek kupalı arkadaşları bekliyorum. Kulübümüzü yükseltmeyi düşünüyorum şu an. Gel, gelen kişilerle e, dostluk maçları atacağız. Ondan sonra bir dahaki videomuzda şey çekmeyi düşünüyorum. Ezan okunuyor. İnşallah çok sesi belli olmuyor. E, maplerdeki belli olmayan kenarlardaki şeyleri falan göstermeyi düşünüyorum. E, çok oyun oynamayı düşünmüyorum. Çünkü bilgisayardan video çekiyorum ve bilgisayardan çok iyi oynayamıyorum. Hem internet sıkıntısı oluyor. Ben genelde telefondan oynarım. Bilgisayardan çok oynamam.
Böyle arkadaşlar, şimdi e, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve yorumlara e, ne yazın. Buraya kadar gerçekten istedi, ist, e, izlediyseniz bizim kulübün ismini yazın. Türkiye. Bunu yazın, göreyim. Gördüklerime de like atacağım, beğeneceğim. Arkadaşlar görüşürüz.